Evet.
Hello, merhaba arkadaşlar. Ben Mert.
Amin vallahi Seyhan abla, gerçekten öyle.
Beni hatırlayanlar var mı? Bir
Ama ne yapacaksın? Kaçış da yok işte.
oyunu oynayacağım. Oyunda kartondan bir tane maske yapmam lazım.
Vallahi çok zor hakikaten Seyhan şimdi veriyor insanlar ya.
O yüzden yaptım. Yani işte o maskeyi çok güzel bir gün geçireceğim.
Yok hasarlı binalara giriyor. Ne yapacak insanlar? Çadırda kalıyor şeylerde falan.
Yani çok güzel bir oyuncak getireceğim okula.
Ne yapacak insanlar? Çok zor gerçekten de ya.
İşte o maskeyi istedi öğretmenim. Onu bir ben de yaptım.
Aynen öyle, aynen öyle canım.
Götürdüm. İşte yani ben
Koşmaya falan hiçbir şey bırakmıyor ki mübarek. Aynen öyle vallahi doğru söylüyorsun. Ben de
bu videoları YouTube kanalında açmayı biliyorum. O yüzden bir tane video çekmemi istiyorsanız bir tane daha çekeceğim arkadaşlar.
yani hiç koşamaz. Hiç hareket edemez biliyor musun?
Yani bu part birinci bölüm videosu arkadaşlar.
Kimisi koşabiliyor, hareket ediyor.
Yani işte çok fazla böyle part 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan böyle videolar çekeceğim.
Çocuklara falan gidemiyorlar. Kalıyor orada. Kalıveriyor böyle. Kalıyor işte.
Ama artık kanalıma abone olmuş hiç kimse bana abone olmuyor arkadaşlar.
Ne yapalım, geçelim valla bir
Siz abone olun. Yani o kadar fazla bir saat var.
Amin canım.
Ben yani fazla video çekmeyi severim.
Evet. Öyle.
O yüzden benim kanalımdan fazla video izleyin. Fazla like atın.
He.
Fazla fazla videolar izleyin. Yani ben fazla abone olun.
Bu sefer
Fazla like atın. Fazla abone olun.
bu sefer nereden
Tuşuna basmanızı istiyorum.
Çınarcık size yakınmış galiba.
Yani öyle tuşlara basmanızı çok istiyorum.
Ha?
Çünkü ben artık YouTuber oldum. Yani o maskeyle daha fazla iyi bölüm geçirebiliyorum.
Tam seyredemedim ama duymuştum.
Yani daha fazla part 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani böyle fazlalık şeylere olsun istiyorum.
Allah'ım yarabbim kimseyi de hani olacak bunlar olacak inşallah, hani yıkılsın şeysiz olsun, gelsin geçsin yani.
Daha daha çok böyle fazla videoları istiyorsanız abone olup like atın. Bye bye.